Yoğunluğu iyice artmaya başladı. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi İstanbul'daki trafik yoğunluğunun arttığı açık bir gerçek. Trafiğin içinde kime sorsanız herkes söyler. Ben de şu anda üniversitemdesiniz. Ee, Sütlüce'den Zincirlikuyu'ya evime on kilometre. Hangi saatte çıksam akşam dörtte, beşte, altıda en az bir saat sürüyor. Demek ki hızım on kilometre saat. Bunun daha altına düşmesi zaten katlanılabilir bir durum değil. Trafik açısından da zorlamalı bir trafik akımıyla, yani eskiden zirve saatlerdeydi. Şimdi neredeyse günün her saatinde bir zorlamalı trafik var. Bu pandemi sürecinde tabii ben her sabah kalktığımda İstanbul'daki yolculuklar ne kadar, trafik ne kadar, sağ olsun ilgili kurumlardan o bilgilerle başlıyorum. Pandemide yüzde doksan artan yolculuklar, azalan özür dilerim yolculuklar ve trafik gittikçe normalleşince artmaya başladı. Şu aşamada da bu sosyal mesafe endişesiyle toplu ulaşımda en az bir yüzde on yolculuk özel araca geçti. Bu bir günde en az yani beş yüz bin özel araç trafiğe dahil oldu. Neredeyse mevcut trafiğin bir yüzde ellisi kadar da bir trafik geldi. Tabii ki yollar bu yükü kaldırmıyor. Ağırlıklı olarak da karayoluyla bu bireysel yolculuklarda yolların kapasitesi yeterli değil. Ve yollara da baktığımız zaman işte bir tane çok önemli bir ana arterin önündeyiz. Birazdan hemen yolda göreceğiz yoğunlaşmayı. Bu yolların kapasitesinin de yüzde sekseni, seksen beşi neredeyse bir yolculu otomobiller. Bir veya bazen iki yolculu. E bu böyle bir, bu durum olamaz. Bu kadar bir anda bir yüzde elli trafik artmış. Siz yüzde seksen beşini özel araçlara burada terk etmişiz yolları kapasitesini. Bu sıkışacak ve her geçen günde daha bakın normal durumda da hala değiliz. Bazı iş yerleri hala evden çalışıyor. İşte üniversitedesiniz. Bütün dersleri biz yüz yüze yapmıyoruz. Yarısı online. Üniversiteler tamamen yüz yüze olunca bu talepler daha daha artacak ve zaten katlanılamaz olan durum vahim bir durum oluşturacak. Yani hemen bir takım önlemler almamız gerekecek.
Peki efendim, şey merak ediyorum. Önceden ne kadar araç trafiğe çıkıyordu? Şu an gelen, gelinen noktada ne kadar araç trafiğe çıkıyor?
İşte yani yaklaşık olarak bir milyon iki yüz bin falan tabii özel araç olarak söylüyorum. Esas trafikteki şu andaki en büyük etki bu. bir milyon iki yüz bin, bir milyon üç yüz bin özel araç, ticari taksi. Şimdi buna bir beş yüz bin, en az beş yüz bin daha ilave oldu. Bunu nereden biliyoruz? Biz geçen sene üniversite olarak yüz elli bin kişilik bir anket yaptık. Vatandaşların davranışlarını pandemi öncesi sonrası test ettik. Buradan gördük ki bu kadar bir yüzde onluk bir kaçış var. Bunu sayısallaştırdığımızda Minimum beş yüz bin. Bunu doğrulamak için Büyükşehir'den aldığımız trafik değerleri, karayollarından aldığımız köprüden geçen araç sayıları, bunlarla kontrol ettiğimizde satış, araç satışları, kiralanan araç, buradan bunun yani bu çok doğru olduğunu, belediyenin yetkililerinin daha fazla bir milyon diyen yetkililerimiz var, en az bir milyon arttı diye. Dolayısıyla bir durum olmuş, bir anormal bir durum olmuş trafikte. Normal, halbuki pandemi olmasaydı trafik en fazla işte nüfusa bağlı, ulaşım taleplerine bağlı yüzde üç, dört, beş artar, altı, yedi artar, bir anda yüzde elli artmış. Şimdi bu yollar kaldırmıyor. Bir taraftan da bakıyoruz ki toplu ulaşım yolculukları da, bu da çok önemli. Pandemi öncesinde en az yedi buçuk milyondu. Yine pandemide bu bir milyonlara, yedi yüz binlere düştü. yüzde doksan azaldı. Şimdi bakıyorum, dünkü rakamı sizinle paylaşayım. altı milyon altı yüze çıkmış. Yani toplu ulaşım yolculukları dediğimiz metrobüs, metro, Marmaray, tramvay, belediye İ E T T otobüsleri, halk otobüsleri hepsi bu altı milyon altı yüz. Yani bakın yedi buçuğu orası da yakalıyor. yüzde onluk bir özel araca kaçış olduğu halde en çok ilgili çeken metrobüs, çok önemli, İstanbul'un ulaşımına katkı sağlıyor. Pandemi öncesi dokuz yüz bindi kapasitesi zaten o. Dün itibariyle dokuz yüz bini geçti. İlk defa metrobüs yolculukları dokuz yüz bini geçti. Halbuki sosyal mesafeyi göz önüne aldığımız zaman sosyal mesafeye göre eşik değer olan altı yüz bin, yani artık şimdi normal süreçteyiz. Aşıyı tamamlamamız lazım. Yani bu artık sosyal mesafe falan yok, kapasitesinin üzerine çıkmış. Demek ki şimdi bakın siz şu anda çok iyi yerde benimle, benimle bu röportajı yapıyorsunuz. Bakın benim arkamda hemen bir e, İmrahor Caddesi, İstanbul Belediyesi'nin en önemli ana arterlerinden. Hemen arkamızda Haliç, onun arkasında da metro var bakın. Bu kadar üç sistemi beraber görüyoruz. Yolun üzerinde otobüsler var, ticari taksiler var. Bu sistemleri de diğer bakın denize bakın, hiç geçiyor mu bak, yok. Deniz yok. İşte demin size verdiğim altı buçuk milyonun geçen o deniz üzerindeki e, e, toplu ulaşım üzerindeki denizin payı bir yüz elli bin. yüz elli bin. Halbuki bunun en az bir üç yüz binlik kapasitesi var. Orada yarı yarıya kapasiteyi kullanamıyoruz. E, burada hemen
Deniz ulaşımının arttırılması gerektiğini mi söylüyorsunuz?
tabii deniz ulaşımının artırması için geçen sene yaptığımız çalışmalarda belediye başkanımıza bir öneride bulunmuştum. Ücretsiz yaptı. Bir anda pandemi sürecinde iki yüz yetmiş bine çıktı. Yani pandemi öncesini bile geçti. Demek ki ücreti düşürünce yolculuk arttı. Sonra tekrar ücretli hale geldi ve yolculuk payı çok çok az. Yüzde üçün bile toplam toplu ulaşım yolculuklarında az. Halbuki bir doğal asfalt diyoruz. Muazzam İstanbul'da E, evinizden işinize, evinizden okula giderken tek bir yolculukla ulaşamıyorsunuz. En az iki olabiliyor, üç olabiliyor, bazen bir de olabilir. Hiç değilse bunun bir tarafına muhakkak denize eklememiz lazım. Bir tarafına bisiklete eklememiz lazım. Bunun için de özel aracı belki bir yere kadar yapmamız lazım ama toplu ulaşımlarda, toplu ulaşım kuvveti, toplu ulaşım istasyonlarında otoparklarla burada aracını bırakıp toplu ulaşıma bineceği, bisikletini bırakıp ineceği bu alanları muhakkak e, oluşturmamız lazım. Ve bu alanları oluştururken de hem mekansal entegrasyonu sağlamamız lazım, hem ücret entegrasyonunu sağlamamız lazım. Bu tedbirleri almamız lazım. Şimdi bütün bunları bu şöyle girişi yaptıktan sonra yollara baktığımız zaman kapasitenin çok üstünde araç var. Çoğu kavşak ana arterlerde sinyalize kavşak. Sinyalize kavşaklarda da artık o programlara yani sabit zamanlı çalıştığı için işte bu kavşaklarda her akım için belli bir süreler var. Bunlar birbiriyle girişim yapıyor. Kavşak kilitleniyor yoğunluğun arttığı zaman. Bunların da mutlak surette akıllı bir sistem haline getirilip, yani bu yapay zeka ile olabilir, sensörle olur, kamerayla olur. Gelen trafik değerlerine göre biz bunların sürelerini ayarlarsak oradan en az bir yüzde kırk, yüzde ellilik bir artış yapabileceğimiz açık. Bunu yapmamız lazım.
Efendim, trafik sorununun çözümünün olduğunu söylüyorsunuz aslında, değil mi? İstanbul'daki
Efendim, trafik sorununun çözümü şöyle: İstanbul dünyadaki en büyük metropollerden ilk on beşte. Trafik sorununun çözümünü şöyle, katlanılabilir bir trafik oluşması için diyorum. Her büyük şehirde dünyada trafik sorunu var ama on kilometrenin altına hızınız düşüyorsa bir yerden bir noktadan başka noktaya, bu katlanılamaz bir durum. Bunu yirmiye yirmi beşe çıkarmamız lazım. Bakın şimdi metrobüs çok önemli bir ulaşım aracı. Metrobüste ben hızı ölçüyorum. İ E T T'den rakam alıyorum. O otuz altı kilometreyle giderken biz o pik saatlerde on kilometre saati yakalayamıyoruz. üç kat daha fazla.
Peki efendim, son günlerde özellikle dün dediniz ki pandemi sonrası en yüksek trafik.
Evet, altı milyon altı yüz
Heh, o verileri de verin efendim. Neden, e, son zamanlarda iyice artmaya başladı ve dün olan, e, veri nedir?
Dün olan veri toplu ulaşımdaki yolculuklar bu normal süreçte artık şeye geçmişti. Yani altı buçuğu geçmiyordu. Metrobüste dokuz yüz bin, sekiz yüzün altında kalıyordu. sekiz yüz bin falan.
Sayı mı? Kişi sayısı mı?
Bir gündeki yolculuk sayısı. Bir gündeki yolculuk sayısı dün altı milyon altı yüz bine ulaştı. Altı buçuk sınırını aştı. Metrobüste bir günde En fazla bu son zamanlarda sekiz yüz bin, sekiz yüz yirmi bin, dokuz yüz bini, yani öncesindeki değeri aştı, dokuz yüz bini aştı ve trafik değerleri de aşıyor. Zaten bunu biz trafikte görüyoruz. Bu daha da artacak. Okulların tabii ki bir, bir haftalık tatili vardı. Orada biraz düştüğünü zaten sayısal değerlerden, mobil uygulamalardaki yoğunluk haritalarından bunu gördük. Şimdi bu artış trendi devam ediyor. Derhal şimdi bunda yapılması gerekenleri söylüyorum. Bir kere bizim şunu yapmamız lazım. Toplu ulaşımda kapasite artışı yapmamız lazım. Bunu araç alarak yapamayız. Bunu hızlandırarak yapabiliriz. Çok şeritli yollarda bir şeride bir toplu ulaşım yolunu ayırıp buradan bunun kapasitesini artırırız. Toplu ulaşımın hızı artınca kapasitesi artar. Sosyal mesafe endişesi açısından da avantaj sağlar. Geri dönüşü sağlar tekrar toplu ulaşıma. Bunun haricinde bir bu e, şeritten e, ticari taksileri geçiririz. Ticari taksiler bu sefer kapasiteyle müşterilerini bekletme süreleri daha daha azalır. Ve bunun haricinde sinyalize kavşaklarda sinyalizasyonun düzenlemesi, geometrik düzenleme ve deniz ulaşımını tekrar ücretsiz yapmayı gözden geçirerek bunu yapıp bunları da bu sistemleri de
Ne kadar bir düşüş yaşanır peki efendim?
nerede? Yani işte on kilometrenin altına düşmüş.
Hani bunları yaparsak.
Zaten biraz daha düşse çok vahim bir durum olacak. Bunu yaptığımız zaman biz e, karayolunda on beşe yirmiye çıkardığımız zaman toplu ulaşımdaki kapasiteyi artırıp vatandaşlarda toplu ulaşımda memnuniyet oluşturduğumuz zaman no, trafik bir en az bir bugün yaşadığımıza göre hız cinsinden hızlı somut gösterge olarak alırsa ikiye katlar en az yani.
Trafik ne kadar rahatlar? Peki efendim, şu an sıkışıklığın en fazla olduğu lokasyonlar neresi?
Ha, en az lokasyon oldu. Yine o yüz elli bin kişilik bir anket yaptığımızdan bahsetmiştim. O ankete baktığımız zaman en fazla trafik üreten yerler var. Bir de trafiği çeken yerler var. Yani konutların ağırlıklı olduğu yerler trafik üretir. İş yerlerinin, okulların olduğu yerlerde trafiği çeker. Buna baktığımız zaman toplam yirmi ilçe var. Bunların beş tanesi de ortak olsa en fazla buradan on beş işte Esenyurt, Beşiktaş, Ataşehir gibi burada yani bu ilçelerdeki işte ise ana arterlerde bu söylediğim uygulamalar yapılırsa, bir de şöyle bir uygulama daha yapılırsa ki bunu merkezi idare valilik yapması lazım. Hala hakikaten evden çalışanlar var. Üniversitelerde yarı yarıya onlar. Biraz daha biz bu sıkışıklığa karşı tedbirlerimizi alma açısından, talebi yönetmek açısından bir müddet daha esnek mesai uygulamasını, mesai kademelendirmesini ve evden çalışma üzerinde hem özel sektör hem kamu olarak tüm bileşenlerini göz önüne alacak yolculukları bu tedbirleri almamız lazım. Bu çok vahim bir duruma götürür bizi.
Efendim lokasyonları bir daha sayarsak nereleri sayabiliriz peki?
Sayarım, evet.
Yer olarak hani, e, özellikle son dönemlerde, son zamanlarda şu şu lokasyonlarda çok daha fazla arttı dersek nereleri sayabiliriz?
Ben hemen söyleyeyim size. Şimdi buradaki hemen sayacak olursak trafiği en fazla üreten e, merkezleri sayıyorum. Ümraniye, Esenyurt, Küçükçekmece, Üsküdar, Kadıköy, Bağcılar, Pendik, Maltepe, Bahçelievler, Kağıthane. Trafik çekenler Şişli, Fatih, Kadıköy, Ümraniye, Beşiktaş, Ataşehir, Üsküdar, Sarıyer, Bağcılar, Esenyurt ortak olanlar var. Bu beş tanesi ortak düştüğümüz zaman on beş üretim.
Çeken ve üreten de açıklayalım mı bir defa?
Üreten demek yani konut fazla, hani zirve saatte niye çok trafik oluyor? İnsanlar evinden çıkıyor, işe gidiyor, okula gidiyor. Konutların yani yerleşim alanlarının fazla olduğu yer üreten. Ama burada hem konut fazladır hem iş yeri fazladır. İkisi ortak olan ilçeler de var. Çeken de iş yerlerinin fazla olduğu, okulların fazla olduğu yerler. Bunlar da çeken trafiği oluşturuyor. Bakın mesela toplam yolculuklarda trafik Ümraniye'ye baktığımız zaman yüzde beşini, yani bütün yolculukların yüzde beşini Ümraniye üretiyor. Mesela başka çeken trafik olarak Şişli'ye baktığımız zaman yüzde altısını üretiyor. Demek ki bizim burada ne yapmamız lazım? Bu ilçelerde en azından on beş ilçede toplu ulaşım yollarını yapmamız lazım. Bu ilçelerdeki iş yerlerine baktığımız zaman kamu olabilir, özel olabilir. Buradaki mesai kademelendirmesinin çok önemli olduğunu düşünmemiz lazım. Buna göre tedbir almamız lazım. Bu yüz elli binlik anket Türkiye'de bu ölçüde bir anket olmamıştır. Biz de bu başarıyı G S M operatörlerinin ve merkezi idarenin vermiş olduğu destekle böyle bir bak.
Efendim anketin adını söyleyebilir miyiz?
Anketin adı pandemi sürecinde İstanbul Valiliği adına üniversitemizin yaptığı e, yolculuk davranışları, öncesi ve sonrası.
Kaç kişi katıldı ankete?
yüz elli bin diyorum. Bu büyüklükte bir anket, ben kırk iki yıldır bu işlerle ilgileniyorum. Bu büyüklükte bir anket yok Türkiye'de.
Peki efendim bu Şişli işte dediğimiz mesela Ümraniye dediğimiz yerlerde e, toplu taşıma kullanımını mı arttırmak, teşvik etmek gerekiyor?
Hmm. Tabii tabii bravo. Yani oralarda toplu ulaşım kullanmayı artırmamız lazım. Toplu ulaşım yolları yapmamız lazım. Toplu ulaşımın hızını, cazibesini artırırsak ne olur? O zaman vatandaş özel aracını kullanmaz. Toplu ulaşım kapasitesi artarsa sosyal mesafe endişesi de zaten maske kullanılıyorsa, aşımız varsa bir sorun yok. Burada bir güven gelir toplu ulaşıma. Toplu ulaşımı tercih edenlerin sayısı artar. Özel araçlar azalır. Özel araçlar zaten biz ona göre tedbir almamamız lazım. yüzde seksen beş bir iki yolculuğu özel araç için ben tedbir almam. Toplu ulaşımı daha fazla bir bütün olarak düşünerek bütünü azaltacak tedbir almam gerekir.
Peki efendim en e, trafiğin yoğun olduğu ilçe neresi dedik? Şişli.
Neresiydi? O da bir bakalım hocam.
Söyledim ya yani.
Hani tek bir yer söylersek nereyi söylersek?
Çeken, çeken trafik olarak Şişli mesela en fazla.
<laughs>
Üreten trafik olarak birinci sırada Ümraniye. Ama yani diyorum ya on tane tespit ettik. Esenyurt'ta bak mesela son zamanlarda hem üreten hem çeken, çeken trafik olarak ilk ona girmiş vaziyette.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.